İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Eyüp'e yeni tramvay hattı müjdesi verdi. Söğütlüçeşme ile İncirli'yi birbirine bağlayacak olan metro için de hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
İstanbul'da çok şeyler değişti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Eyüp'te çöpten elektrik üreten tesisi gezdi.
Sizin gayretiniz esasında
sekiz yüz bin insanın elektrik ihtiyacını karşıladıklarını söyledi.
ve yüz on yedi ülkesinden yapılan iş bu. Burada bu çevreyi kirletici olan metan gazının kontrol altına alınması, enerji elde edilmesi ve iki yüz otuz hane sekiz yüz bin insanın elektrik ihtiyacını karşılıyor.
Daha sonra Göktürk'e geçen Kadir Topbaş, Yürüyüş Parkı'nın temel atma törenine katıldı. Haliç sahilinden Alibeyköy Cep Otogarı'na uzanacak tramvay hattının müjdesini verdi.
Eminönü'nden başlayan Fatih sahillerinden, Eyüp sahillerinden geçen, ileride yapmış olduğumuz Cep Otogar dediğimiz noktaya kadar gelen on iki kilometrelik bir tramvayın hazırlıklarını yaptık.
Parka Mersin'de vahşice öldürülen Özgecan Arslan'ın isminin verilmesini isteyen Topbaş, ilk fidanı elleriyle dikti.
Ve hayatını kaybeden çok değerli yavrumuz Özgecan Aslan'ın ismini versek nasıl dersiniz? Burada yaşasın, bu, bu duygular burada oluşsun ve böylece anısı burada yaşamış olsun, birilerine de ibret olsun diyorum.